Merhaba, ben Ceylin. Mina'nın da dediği gibi deprem bizim ülkemiz için çok büyük tehlikeler teşkil ediyor. Ve ne yazık ki biz ülkecek bu tehlikelere karşı bir önlem alabilmiş değiliz. Gerek ülkedeki çarpık yapılaşma olsun, gerekse binalar yapılırken asıl plana uymama olsun, aslında hepimiz farkında olmadan çok büyük tehlikeler altında yaşıyoruz. Biz bu projede kısa ve etkili bir şekilde depremden korunabilme yollarını araştırdık. Bunu amaçladık. Örneğin bütün evleri, ülkedeki bütün evleri kentsel dönüşüme soktuğumuzu düşünelim. Bu hem çok uzun yıllar sürerdi hem de çok maliyetli olurdu. O yüzden bizim için çok daha etkili bir önlem olduğunu düşünemeyiz, söyleyemeyiz. Fakat biz bu projede araştırdığımızda şöyle bir çözüm yolu bulduk. Herkes kendi evinde, yaşam alanında bir mobilyayı, erişimi kolay olacak ve çok da yer kaplamayacak bir şeyi sağlamlaştırıp dayanıklı hale getirip hem günlük aktivitelerimizi gerçekleştirirken evde bize engel olmayacak şekilde kullanabileceğimiz hem de deprem esnasında kolaylıkla erişip içerisinde veya altında durduğumuz zaman bizi koruyabilecek bir mobilya yapmayı planlıyoruz. Bu şekilde hem maliyeti az olacağı için herkes bundan yararlanabilecek hem de kısa bir sürede etkili bir önlem almış olacağız.